Kanalımın değerli takipçileri, görmüş olduğunuz makinamız atölyemize özel sipariş edilen tespih işi yapan, tespih tornası kullanarak çeşitli malzemelerden, materyallerden güzel tespihler yapan bir tespihçi arkadaşımız sipariş etti. Yani sipariş etti derken özelliklerini söylediği bir masa üstünde rahat rahat çalışabileceği güçlü, yüksek devirli, üzerine kesme taşı, ebatlarına uygun ahşap testeresi ve bu makineye göre, çapına göre yapılmış disk zımpara takılabilecek şekilde bir makina istemişti. Verdiği ölçülere göre makinamızı yaptık. Gördüğünüz gibi çok güzel, hoş bir makine oldu. Bu şekilde tezgah üzerine kendisi şu bölgeden dayama malzemesi kendisi takacak. 90 derece, 45 derece gönye kesimlerini yapabilecek bir makine istemişti. Onu yaptık kendisine. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. Makinamız özel istek üzerine söylediğim gibi arkadaşlar, bu makinamız 24 volt DC elektrik ile çalışmakta. Şu gövde içinde çok kuvvetli bir DC motor var, 24 voltla çalışan kayış ve kasnak sistemiyle şu kasnak kısmına hareketin aktarıldığı bir sistem kurduk. Ve bu şekilde arkadaşın istediği makineyi elde etmiş olduk. Ölçülerini istediği şekilde yaptık. Bu şekilde metremizi alalım. Arkadaşlar tezgah 42 santimetre, 30 santimetre. Yani 42 santimetreye 30 santimetre tezgah ölçüleri bulunan bir masaüstü tezgah testere olmuş oldu. Siparişi veren arkadaşımız için hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. Gördüğünüz gibi Açı ayarı da gayet güzel. Bir de bu taraftan bakalım. Gördüğünüz gibi 90 derece problemsiz. Makinamız bu şekilde arkadaşlar. Bu tür makinaları sipariş üzerine yapmaktayım. Sipariş telefonu 0505 643 0645. WhatsApp'tan, Messenger'dan mesajla da ulaşabilirsiniz. Hobi dünyasına hizmet eden, çalışan, üreten tüm arkadaşlara işlerinde kolaylıklar, başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla.